Yalancı yaşlara, Dubai'ye 58 tek manzara.
Çok zor ya.
Galatasaray Sürayen 2-2.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Uzun bir ara oldu. Uzun zamandır görüşemiyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz diyelim. Bugünkü altyapımız arkadaşlar çekiliş bot altyapısı. Şöyle. Altyapının tanıtım videosuna geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olursanız ve videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Hadi o zaman videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, altyapımız size çekiliş.zip şeklinde gelecek. Onun içinde bu dosya olacak. Botumuzun ana dosyası bu şekilde. Burada ENV kısmı var arkadaşlar. ENV kısmını botunuzun tokenini ve client ID'sini gireceksiniz. Şöyle göstereyim. Buraya botun tokenini gireceksiniz. Buraya client ID'sini gireceksiniz. Ekstra olarak Supabase depolaması oluşturmanız lazım. Onu da yaparsınız artık. Supabase URL'sini buraya, Supabase API key'inizi de buraya yerleştireceksiniz. Yani burada embed renkleri var arkadaşlar. Mesaj renkleri yani. Bunları da değiştirebilirsiniz istediğiniz gibi. Burası bu şekilde. Arkadaşlar bir de burada tablomuz var. Burada Supabase tablosu arkadaşlar. Supabase yönetim panelinden bu tabloyu, içindeki komutu direkt yapıştırabilirsiniz. Tablonuz oluşturacaktır. Burası bu şekilde. Burayı doldurup botunuzu başlatacaksınız. Ben şimdi başlatmayacağım çünkü benim botum aktif. Hemen şöyle gösterelim. Evet, gördüğünüz gibi çekiliş botumuz aktif. Sizin de botunuz işlemler hatası yaptıysanız bu şekilde aktif olacaktır. Hemen komutlarımıza geçelim. Şöyle slash dedik. Çekiliş başlat komutumuz var. Çekiliş liste komutumuz var. Çekiliş log ayarları var. Çekilişi yeniden çek arkadaşlar. Çekiliş log ayarlarına kanal belirtiyorsunuz. Çekiliş logları orada listeleniyor. Çekiliş liste sunucudaki aktif çekilişleri listeliyor. Bu da çekilişi yeniden çekmenize yardımcı oluyor. Şimdi biz bir çekiliş başlatalım. Buraya kanal ismi. Ödüle şimdilik deneme. Kazanan sayısı 1. Süre 1 dakika diyelim. Burada ekstra iki özellik de var arkadaşlar. Buraya rol şartı veya davet şartı ekleyebiliyorsunuz. Mesela davet şartı bir kişi yaptığım zaman çekilişe katılabilmeleri için bir kişiyi davet etmesi lazım kullanıcılar. Bu şekilde çekiliş başlatabiliyorsunuz. Ben şu an yeni bir çekiliş başlatmayacağım. Benim botumu kullanan bir sunucu var. Orada hemen çekilişin sistemini göstereceğim. Çekiliş mesajı bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Alttan katılabiliyorsunuz çekilişe. Mesela katıl diyelim.
Bakın bu arkadaş davet şartı koymuş. Bizim çekiliş botumuz bu şekilde arkadaşlar. Ben yeni bir çekiliş başlatmayacağım çünkü niye başlatayım, öyle değil mi? Bu altyapımız da bu şekildeydi. Altyapıyı nasıl alacağım diye soracak olursanız Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Discord sunucumuza nasıl geleceksiniz? Keşfet kısmı var. Buraya gelip buraya TÜRK Genci yazarsanız burada direkt bizim sunucumuz çıkar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan sunucuya katılıp altyapıları ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.